Konut veya taşınmaz gayrimenkuldeki ticari mülkün kesinlikle beraberinde gidip o bölgedeki demografik yapıyı inceleyip oradaki sivilizasyon derecesini, gelir düzeylerini hesaplayıp aynı şekilde konuttaki metrajları da tam net belirlemeleri lazım. Buradaki şerefiye farklarını da öne çıkarmaları gerekir. Tamamıyla mülkün anatomisini veya bütün belgelerini ortaya dökmesi lazım ki konunun arkasında herhangi bir soru işareti olmasın. Buradaki ekspertiz olarak güvendiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız veya bu kişinin, bu işin uzmanları olarak kendini nitelendiren insanlar bölgede manipüle edilmiş ilanları, bakın burayı özellikle dinleyelim. Bölgede spontane, doğal olmayan, anormal olan fiyatları işin kolayına kaçarak bölgedeki yakın uzman bir emlakçı veya gayrimenkulcü veya uzman olmayan bir emlakçıya sorduklarından dolayı hiçbir şey belirtmeden veya hiçbir çalışma yapmadan orada bir ekspertiz değeri biçmektedirler.
Konut kredisi kullanmanın hem tüketici hem de finans kuruluşlarına pek çok faydası bulunur.
Yapılan ekspertizin nelere göre ve hangi kriterlere göre yapıldığını öncelikle incelesinler ki burada doğru fiyat analiz tespiti oluşsun. Evet, konut kredileri veya ticari kredilerin Avrupa'daki modeller gibi Türkiye'de, ülkemizde de çoğaltılması gerekir ki insanlar farklı hayali yatırımlara özenmesinler. Çünkü tek gerçek olan, tek kazanç olan nesillerden nesile giden gayrimenkul sektöründeki kredilendirmeler, özellikle de örnek veriyorum mesela kira gelirine göre hiçbir peşinat koymadan bir tür, bir örnek getirilmesi gerekir. Banka yerin kredisini konutun veya ticari mülkün kira getirisinden emin olduktan sonra, amortisman düzeyi belli olduktan sonra güvendiği müşteriyi, güvendiği yatırımcısını, referansını göz önüne alarak ona bu kredi imkanını sunması gerekir ve bu kredi verildikten sonra konutun veya ticari mülkün kirasının banka üzerinden yürüyüp banka buradan mortgage'ini, kredisini alıp bu mülkünde sahip olunma tapu hakkını yatırımcısına sunması lazım. Eğer bankalar böyle bir kredilendirme yönüne giderse Avrupa'daki gibi konut ve ticari gayrimenkuldeki yatırım sektörü de çok hızlanmış olur. Binalardaki yangın ve güvenlik ısınma tedbirleri öncelikle bazı olaylardan da bildiğimiz gibi iskandan sonra sayın müteahhit arkadaşlarımıza veya yatırımcı konut alan müşterilerimize özellikle bunu söylüyorum. Yangın çıkışlı olan ebeveyn banyolar türünde şu anda kullanılan yerler kullanılmasın. Yangın çıkışlarının önü kapanmasın. Yangın dedektörleri yıllık incelensin. Bu incelemeler sonucunda zabıtlar tutulsun, tespitler yapılsın, sertifikalandırma sistemleri gelsin ve devlet buralardaki duman dedektörlerine, yangın alarmlarına, sigara dedektörlerine kadar, inanın pillerinin takılmasına kadar çalıştıklarından tam emin olsunlar ki Bu tür afetlerde en az zararı ve kaybı göz önünde bulundurabilelim. Ayrıca devletimiz de şunu kesinlikle yapması lazım. Burada profesyonel yönetimlere bunları teslim edip bunların hesabını da bina ve site yönetimlerindeki profesyonel yönetimlerden hesabını tek tek sorması gerekir ki buradan etkilenmeyip ve az zarar görebilelim. Mortgage yani ev kredisi veya ticari kredi alma yolunu bankalar kesinlikle açsın. İnsanlar sadece akraba nezdinde değil de iki tanışık düzeydeki ilişkilerinde de konut veya ticari yatırımları yapıp bankalardan kredi alabilme imkanları da sunulsun. Bu ticaretin de önünü açabilmek için devletimizin mortgage kredi kampanyaları ile beraber işbirliği yapıp halkına neler sunabileceğini kesinlikle bilmemiz gerekir.